Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'nın en güzel görüntülerini, en güzel karelerini yepyeni bir video ile yine sizlere sunuyorum arkadaşlar. Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in mükemmel görüntülerini çok beğeneceksiniz. Her zaman yan yana, göz göze, e, bakışlarıyla birbirlerine aşk ve sevgi dolu bakışlarını her zaman sizlere hissettirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu özenli ve güzel videolarımı beğendiyseniz sizler de kanalıma destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Hazal Subaşı, Erkan Meriç'i bir arada görmek isteyen izleyicilerim, eğer beğendiğinizse kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel ve en özenli paylaşımlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.